Anne.
Oğlum?
Müsaade var mı?
Bu çocuk.
Kızının ve oğlunun hayatını kurtaran çocuk. Ona evini açar mısın anne?
Bitti mi? Ver yavrum. Ver. Ver tabağını.
Tamam.
Ha.
Yaman.
Tamam ben alırım babaanne. Tamam.
Tamam yavrum.
Ben aldım.
Oğlum sen niye kalktın?
İyiyim ben babaanne.
Bir çorbayla olur mu? Bak ne güzel yemek var. Koy abine. Ha. Sen koy.
Koyacağım, koyacağım, koyacağım babaanne. Devran koyuyorum sana.
Koy abi koy. Yaz koy.
Nesi var bunun?
Bunlar aksiyon seviyordu ya babaanne. Gözünün önünde olunca bak ne hale geliyor işte.
Ya abi ne alakası var? Ben mi yaptım sanki?
Tamam abi ya kimseye bir şey olmadı. Bir şey.
Tamam da öyle hiçbirimize haber vermeden etmeden oluyor mu yani? Bu ne biçim iş bu?
Vallahi güzel soru. Gülüm o kadar adam varken nasıl çıktın gittin ya?
Camdan kaçtım.
Hı. Bir de övünerek söylüyor.
Babaanne gel ben sana biraz pilav koyayım. Gel.
Yok oğlum var burada.
Ya senin şekerin düştü galiba. Gel koyayım.
Tamam konuşmayayım diye yapıyorsun.
Ha?
Tamam.
Ya tamam konuşma diye değil. Şu konuyu değiştirelim diye ya. Tamam evet aynen hadi.
Değiştirelim ya. Değiştirelim ya.
Tabii değiştirelim ya.
Tamam ya.
Ha.
Değiştirelim, değiştirelim.
Değişsin.
Salonumuzun ortasına vurulmuş bir adam yatıyor. Kız kardeşimizin gözünün önünde silahlar patlıyor. Paşamız gitmiş düğünden gelini kaçırmış. Damadın nerede olduğu belli değil. Başımıza ne açacağı belli değil. Kapımızın önünde herifler bekliyor. Biz konuyu değiştirelim ya. Ne yapalım babaanne, teknik direktör konuşalım. 3 maç ceza verdiler bizimkine. Ne diyorsun?
İzledin mi o videoyu? 3 maç mı sence? O kadar mı yani? Ne diyorsun o konuda? Ne diyorsun abi?
Tövbe estağfurullah.
Oh, gelin. Kızım neredesin? Yemek bitti.
Ay ne yapayım anne, kemik suyu çok geç kaynıyor.
Limon da koysaydın.
Sıktım sıktım.
Şimdi...
Hadi kalk bak, tabağında yemek duruyor. Hadi kalk hadi.
Sen bir şey yemedin.
Ay yok, ben hiçbir şey yemeyeceğim. Bunu kaynatırken midem çok kötü oldu. Hiç vallahi karnım aç değil. Hadi.
Tamam. Ben yapayım istersen.
Oğlum sen kalk yemeğini ye, o bana yeter. Hadi.
Abi. Buraya versene be, bacağım sızlıyor biraz.
Tamam.
Ha bak.
Heh, getir.
Ayağım sızlıyor.
Kalkma kalkma. Ah. Pilav milav bir şey.
Yok abi eyvallah yeter.
Cesur. Cesur. Bak ilaç vaktin geldi. Heh. Hadi şu çorbanı soğumadan iç hadi. Yavaş yavaş yavaş. Hadi bak.
Ben
Ay, çok kötü kokuyor değil mi? Biliyorum yemeği pişirirken ben de böyle midem bulandı, dayanamadım ama ne yapalım? Başka türlü de iyileşilmiyor işte. Hadi bakalım.
Annem senin için yaptı, hadi zorla biraz kendini.
Hadi.
elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ben kendim alsam.
Tamam tamam al bakalım hadi. Dur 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 sen dur bir dakika dur. Tamam dur. Ben yediririm sana dur. Döküyorsun. Dur dur ben yaparım tamam dur. Heh, dur. Hadi hadi aç. Aç ağzını bakalım. Aç ağzını.
Elimizde beslemediğimiz kaldı ya.
Abi bir neyi düşün?
Tamam sen de iki laf etmeyelim mi?
Ne düşün bir daha bir konuş ya. Tamam.
Diğer konu iyiydi ya.
Aç bakalım.
Ne diyorsun karara, ceza kararı?
Ne diyorsun oğlum ya? Tam konuşmak zorunda değiliz her akşam sofrada. Herkes yemeğini yesin hadi.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Oh. Hadi bakalım. Aç.
Anne efsane olmuş bu arada ya. Eline sağlık.
Ha?
Eline sağlık anneciğim.
Afiyet olsun.
Çorbadan da var sonunda içerim ha.
Var var veririm var.
Tamam.
Neyse efsane. Yine tuzsuz.
Anneciğim ben senin için tuz koymuyorum ona.
Tuzu yok geldi.
Yeme diye bak sofraya bile tuz getirmedim.
Ben alırım.
Anne alma sakın. Anne.
Tatsız tutsuz yiyeceğime hiç yemem daha iyi.
Babaanne tansiyonun çıkıyor be.
Ya gel ben bakayım gel. Otur sen getiririm.
Yok ben bakarım ayaktayım. Siz tatsız tutsuz güzel efsane fasulyenizi yiyin.
Ha? İyisin. Ha, tamam.
Teşekkür ederim.
Aman patlama geldim. Sen ne arıyorsun burada? Terbiyesiz.
İmre.
Allah'ım şükürler olsun. İyisin. Cesur. İyisin değil mi? İyiyim. Ha? İyiyim. İyi misin? İyi misin? Nereden vuruldun?
İmre. İmre sen nasıl...
Hayırlı işler.
Bu gece patırtı bitmeyecek belli.
Tamam, iyi misin? Hı?
Sana bir şey olmadı. Sen iyisin.
Ben iyiyim de niye söz... İyiyim, niye söz dinlemiyorsun İmre ya?
Tövbe estağfurullah.
Hadi bakayım.
Ne? Ne?
Ne?
Tövbe estağfurullah mı? Ne tövbesi yani bu iyi saatte olsunlar mı geldi tövbe tövbe anlamadım yani niye tövbe tövbe yani neyin tövbesi?
Dil de papuç gibi.
Tamam İmre ya. Tamam sakin ya.
Ne?
Sakin.
Ha ne sarılmak günah mı yasak mı ne yani ne var ki bunda?
Yani evet, sarılmak kötü bir şey değil sanki.
Ceylan sen sus. Sıranı yeni sardın, dikkat çekme.
Devran.
Anne. Hani tamam sen şey yapma ya. Biz hallederiz. Çok şey geldi başına bugün.
Evet Devran konuşalım biraz ya.
Ceylan halleder. Sen yorulma.
Neyi?
Halledersin.
Neyi abi?
Hadi bir havlu mavlu. tamam Şey yap giysin.
Havlu mavlu mu?
Üstüne bir şeyler verirsin. Bir duş alsın. İmre ablan sen de kalsın bugün.
Niye?
Hadi bakalım.
Devran ne yapayım ben gidip çıkıp uyuyayım mı yani? Sen acaba ne olduğunu bir anlatsan mı bana?
Bence ben bugün kimseye bir şey anlatmayayım. Yarın böyle sen bir duş al güzel dinlen iyice. Yarın sabah temiz kafayla konuşuruz ha.
Devran bak.
Evin ortasına yıldırım gibi düştün. Bence daha fazla zorlama. Hı, tamam. Hadi halledeceğim. Hadi. İyi herkes. Hadi Ceylancığım. Hadi abisinin Hadi bakayım.
Ben gideyim.
Oğlum sen en son banyoya sen girdin. Temiz mi değil mi? Bir baksana.
Hadi bakalım. Dinlen güzelce.
Banyo yukarıda.
Şey...
Tamam.
Ne bu şimdi?
Tamam babaanne, bu gece
Babaannen haklı. Bu kadarı da biraz fazla olmuyor mu?
Olmuyor anne. İmre'nin yeri ailesinin yanı. Tamam. Bu gece bu düşünceyle bir uyuyalım artık, bir dinlenelim. Bir meselesi olan varsa yarın sabah kahvaltıda konuşuruz. Tamam. Rica ediyorum. Efendim? Devran? Ha.
Ne oluyor ya? Cesur'un telefonu Devran mı açtı? Ver, ver, ver.
Durumu çok iyi değil. Ama toparlayacak, iyileşecek.
Nasıl ya? Ne demek? Ne oldu?
Vuruldu Aysel Hanım. Damadınız vurdu. Ama toparlayacak. Yani birkaç güne toparlar, merak etmeyin. Gerçi merak ettiğinizi çok düşünmüyorum ama. İlaç saatin. Yavaş.
Eyvallah.
Kahvaltıdan sonra iki tane daha ilacım var, unutma.
Devran.
Ha.
Kendimi kurbanlık koyun gibi düşünmeli miyim?
Bin tane şey var kafamda. Ne demek istediğini anlamadım.
Hani etine dolgun olsun diye hayvanı kesmeden önce beslerler ya.
Cesur, sen benim kardeşimin hayatını kurtardın. Ben bunu karşılıksız bırakmam. Bırakamam. Senden nefret ediyor muyum? Evet. Ama senin yaşaman için elimden geleni yapar mıyım? Evet. Çünkü sana borçlu kalmak istemem.
Bu konuda benzemiyorsunuz.
Nasıl?
İskender'in yolu hep aynıdır. Hayatta kalmak için insan herkese borç.
Hayatta kalmak istiyorsan herkese borç tak.
Ezberlemişsin sen de.
Ya unutmadım diyeyim. Ama bu onun doğrusu. Ben öyle düşünmüyorum. Benim doğrumu soracak olursan başka bir öğüdü ezberimde tutmayı tercih ederim. Ne borç ver ne de borç al. Çünkü borç vermek hem paranı kaybettirir hem dostunu. Borç almaksa parayı kullanma kabiliyetini zayıflatır. Her şeyden önce de kendine karşı dürüst ol. O zaman aynı gündüzün ardından gelen gece gibi sen de kandırmaz olursun kimseyi.
Bu İskender'in değil. Bu Sofi mi?
Shakespeare.
Ezberin de iyiymiş.
Başında dinlemek ister misin? Belki bir faydası olur.
Lütfen, çok isterim. Her zaman böyle dolu kafa bir insanla karşılaşamıyor insan. Lütfen.
Düşüncelerinin ağzı dili olmasın. Asla aşırı fikirlere kaptırma kendini. Samimi ol ama bayağı olma. Dostlarının arasında sınadıklarını prangalarla bağla kalbine ama her şen şakrak sığ ergeni de arkadaş diye el üstünde tutup kirletme elini. Kavga etmekten sakın. Ama ettim mi de öyle bir et ki korksunlar senden. Herkesi dinle ama herkese konuşma. Herkese akıl danış ama kendi aklını kendine sakla.
Çok iyiymiş. Ve devamı, gerisi?
Gerisi iyi giyinmekle falan ilgili. O konuda da fena değilsin. Bence iyi bir tarzın var.
Bir konuda iyiyim yani.
Olur, herkes de o kadar. Yani özetle Cesur, yattığın yerde için rahat olsun.
Sen alışık değilsin biliyorum. Görüyorum da ama bu evde senin için yapılan hiçbir şey için karşılık beklemiyoruz. Sen Ceylan'ın hayatını kurtardın. Bitti. Biz de senin için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Arkasında bir şey aramana gerek yok. Nokta.
Oğlum.
Sana diyor Devran. Ha? Sana diyor.
Bana mı dedin anneciğim?
Ya kim olacak?
Ne bileyim, iki tane daha oğlum var ya anneciğim.
Biz eve gelin getirmedik ya ondan herhalde.
Söylesene oğlum.
Oğlum bize artık bir şey anlatmayacak mısın? Hı?
Hadi bakalım bir anlat paşam ya. Ha? Biz nasıl böyle kocaman geniş bir aile oluverdik bir anlat bakalım.
Ben kalıcı değilim yalnız. Her şey için teşekkür ederim ama sonsuza kadar burada kalmayacağım.
Yok ya kalsaydın ya. Böyle iyiydik bence.
Sen bugün şakacı mısın?
Ha?
Sen bugün şakacı günündesin.
Ben tamamım oğlum. Ben saldım artık.
Elle. Tabii.
Aa, siz bugün bayağı eğleniyorsunuz ha?
Anneciğim tabii onlar memnun halinden. Yani yapacak bir şey yok. Ben anlatamıyorum ki sana. Bunlar aksiyon seviyor böyle. Bak bunu da kat işlerine. Bunlar aksiyoncu böyle.
Yetti eğlenceniz.
Babaanne.
Yetti. Bu niye burada? Niye bizim soframızda? O kadının kızına niye biz hizmet etmek zorundayız?
Tamam ya,
Babaanneciğim o kadının kızı demeyelim de hani İmre benim burada...
Ne diyelim? Abicim, neyin oluyor senin?
Misafir diyelim Ceylan'ım.
Ha. Ha? Öyle mi?
Ceylan'ım.
Abim.
Ceylan'ım. En az sizin kadar onun da güvende olmasına ihtiyacım var. Bu benim için çok önemli babaanne.
İki etti.
Ne iki etti anneciğim?
Dün aileden biri demiştin. Bugün de en az sizin kadar önemli benim için diyorsun. Sizin aranızda bizim bilmediğimiz bir şey mi var? Siz ne zaman aile olduğunuzda benim bundan haberim yok?
Ha, yazılı izin mi almamız gerekiyordu sizden?
Tamam.
Hayır yani eğer bir yere başvuru yapmam gerekiyorduysa bilmiyordum. Tabii ki başvurumu yapardım ama bunlar geçen yüzyılda falan kaldı sanıyordum.
Neymiş o geçen yüzyılda kalan kızım? İnsanın aile kurmadan önce annesinin rızasını alması mı?
Anneciğim ben zamanı gelince...
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yani benim Devran'ın yanında olmama sizin rızanız yok mu yani?
Yok!
Babaanne.
Hoppa.
Babaanne. Babaanne.
İki cihan bir araya gelse seni bu ailede istemiyorum.
Allah Allah ya. Ay tamam o zaman o iki cihan bir araya gelsin. Biz de kıyamete kadar oturalım böyle. Tek rakibimiz, tek engelimiz de siz olun ve Cavidan Hanım. <laughs> Ne olacak sizi geçmek kolay.
Kızım sen ne biçim konuşuyorsun ya?
Oo, ne gerek var?
Kızım.
Ne gerek var ya?
Ha?
Ne kışkırtmaya ne gerek var?
Neydi?
Sakin sakin hallediyoruz.
Bir de ne kışkırtmak mı?
Alttan alan konuşacağız.
Ben mi yaptım? Ben mi yaptım Devran? Ben mi dedim?
Ne gerek var?
Hayır, ben bir şey demedim. Durup dururken bana hastalıklı muamelesi yapanlar onlar. Ayrıca bir dakika çok merak ediyorum. Neyimi gördünüz acaba? Ne yaptım ki ben yani şu anda burada?
Senin bir şeyini görmeye ihtiyacımız yok. Anladın mı? Ne demişler? Anasına bak, kızını al. Soyunu biliyorum ben senin.
Ama anneciğim ne gerek var ya?
Yok yok yok.
Tamam.
Dur ben bakayım dur.
Tamam ben geç hayır. Bak gerçekten sen
Tamam da ne gerek var ya? Otur bakalım.
Aynı anası gibi, aynı anası gibi.
Ne sırıtıyorsun oğlum sen?
Siz eksiktiniz. Buyurun buyurun.
Ne diyor bu be?
Ya buyurun rica ediyorum buyurun ya. Geçin. Buyurun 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 buyurun.
Arsız ya, aynı anası gibi.
Ya tamam. Babaanne sofradayız tamam.
Hiç şey yapacağımız bir durum yok yani bence.
Ne oluyor?
Ah, İtham çomağı hazırla.
Ağzını topla bak ağzını.
Kendi evimde bana nasıl konuşacağımı sen öğretemezsin. Kızına biz bakıyoruz. Oğluna biz bakıyoruz. Daha ne yapalım ha?
Ya siz ne yapıyorsunuz burada ha? Ne yapıyorsunuz? Niye getirttiniz beni buraya?
Vallahi ben bugün bu masaya kimseyi çağırmadım.
Biz de kimseyi zorla getirmedik Aysel Hanım. Size söyledim, oğlunuz yaralı, bakılmaya ihtiyacı var.
Siz mi bakacaksınız benim oğluma?
Oğlun yaşıyor mu öldü mü 3 gün sonra öğrendin ya. O yüzden şüphe etmiş olabilirler.
Doğru konuş annenle. Kadın kaç gündür seni merak ediyor.
Peki ne yapıyordu? Telefonla oturduğu yerden aramaktan başka?
Çocuk musun lan sen? Peşinde mi koşacağız senin?
Hiç seninle uğraşacak durumda değilim. Devran haklı. Benim hayatta kalmam lazım. Burada bana çok iyi bakıyorlar. Sağ olsun Gülce Hanım dün gece elleriyle bana kemikli ilik suyu içirdi. Hiç içmemiştim. Halbuki çok kafam patladı. Elim kolum çok kırıldı. İlk defa içtim.
Zıkkım iç.
Afiyet olsun canım ya. Afiyet olsun. Sen de çok memnunsun herhalde halinden.
Evet, ben gayet memnunum. Yumurtam çok güzeldi. Tam kıvamında.
İyi. Ne haliniz varsa görün. Hadi İskender yürü gidiyoruz.
Aysel'cim dur bir ne olduğunu bir öğrenelim öyle.
Ha vallahi sen ne öğrenmek istiyorsan öğren. Ben burada 5 dakika daha duramam. Hadi kapıda bekliyorum ben seni.
Yürü yürü anca gidersin hadi.
Aşk olsun size ya. Hele anne sana yani şu kadını bir aranıza kabul etmediniz ya.
Ya yuh artık ne münasebet ya. Senin de sevgilini aramıza niye alalım ya?
Hayır, biz zaten seni de istemiyoruz.
İyisin.
Hayır.
Bugün iyisin.
Eyvallah kardeşim.
Yani vallahi yok iyi diyordur hakkını yeme iyisin.
Değil mi? Değil mi?
Ya siz şu kendi halinize bakın da sonra dalga geçin babayla.
Babayla. Ne varmış halimizde İskender?
Oğlum Karahan her an eli silahlı basabilir burayı. Kızı sofraya oturttum diye tebrik mebrik bekleme.
<laughs> Evet, buraya niye geldiğim belli oldu. Karahan'a karşı ne yapacağımızı öğrenmek istiyorsun değil mi? Gel, gel otur. Ben hazırlıklıyım. Her şeyi anlatacağız sana. Gel. Tabii hanımefendi müsaade ederse.
Tamam. İmre sen hadi Ceylan'ın odasına çık.
Ben niye Ceylan'ın odasına çıkıyorum ya?
Bir kere de tamam de ya. Bir kere ya. Tamam de, tamam de Devran. Çıkıyorum de çık.
Peki.
Anneciğim bir müsaade etsen iki dakika konuşsak.
Kızım topla şu tabakları.
Buranın ne tadı kaldı ne tuzu.
Anne sağ ol.
Çok zorluyorsun. Sabrımı çok zorluyorsun Devran.
Biliyorum anne, biliyorum. Dur gel gel. Herife karşı önlem almam lazım. Çok az kaldı bitecek, söz veriyorum tamam. Söz.